Hüdapar yöneticilerinin tutuklanmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Evet, bugün benim de haberim oldu. Ne zaman tutuklanmışlar tam bilmiyorum ama herhalde ya dündür ya bugündür. Bugün haberim oldu. Daha önce o cemaatin polislerinin, hakimlerinin bir kumpas hazırladığını, kendilerine bir kumpas hazırladığını söylüyorlardı. Onları suçluyorlardı. Şimdi durum değişti. Tabi bilemiyorum bir suçlar var mı yok mu. O benim alanım değil. Onu bilemem. Ancak benim gördüğüm şu. Aslında en küçük bahanelerle birçok Müslüman içeri atılıyor, susturuluyor, programlar iptal oluyor. Böyle bir dönem yaşıyoruz. Artık bunu saklamasınlar, açık konuşsunlar. Ben bunu yıllardır söylüyorum. Kimse desteklemedi beni. Görmezden geldiler. Kör olmak istediler, sağır olmak istediler. Sanki sadece olay bizimle ilgiliymiş gibi. Halbuki ben kaç defa dedim. Sırayla, hepsine sıra gelecek. Plan bu. Tüm Müslümanlar uyanmalı dedim. Anlatamadım. Şimdi herhalde anlamaya başlamışlardır. Dediğim gibi bir geçmişe dönük bir kabahatleri var mı yok mu bilmiyorum. Bir silahlı eylem vesaire var mı onu bilemem. Vardıysa neden bugüne kadar cezalandırılmadılar? Yıllar sonra mı ortaya çıktı? Zannetmiyorum. Bu aslında yavaş yavaş herkesin susturulması hadisesi.
Bu sadece falanlarla filanlarla kalmayacak. Devam ediyor bu proje. Kaldı ki hepiniz biliyorsunuz. Bu camia A K P ile birlikte oldular. Seçimde onları desteklediler. Referandumda da evet dediler. Birkaç yıldır bir ittifakları var. Buna rağmen güya Hizbullah davasından içeri girmiş olan, halen yatan, belki bir kısmının suçu olsa da bir kısmı da iftiraya uğramış olan birçok insan hala içeride on beş sene oldu. Belki daha fazla yatan da vardır. Güya bunların kurtarılması için e, böyle bir ittifak yapılmış gibi konuşanlar oluyordu. İşte bunun için ittifak ediyoruz, oradaki kardeşlerimizi kurtarmak için. Oradakiler kurtarılmadığı gibi yeniler de içeri alınmaya başlandı. Dediğim gibi suçu var mı yok mu bilmem. Ama vardıysa neden bugüne kadar bir şey yapılmadı? Herkese baskı yapıldığı bir dönemde olduğu için bu olaylar şüphelidir. Herkese baskı yapılıyor, herkes susturuluyor, mahkemeler talimatla iş yapıyor ve adeta namaz kılan emniyet müdürü bırakılmadı. Neredeyse namaz kılan komiser bırakılmadı. Neredeyse namaz kılan hakim savcı kalmadı. Namaz kılan rütbeli subay kalmadı. Böyle bir operasyon var. Böyle bir dönemde olduğu için yapılan her şey şüphelidir. Bence herkesin bazı şeyleri anlamasının vakti geçti. Vakti çoktan gelmişti. En az üç sene evvel anlamalıydılar. Anlamadılar. Vakti geçti. Bundan sonra anlasalar ne değişir bilmiyorum ama zararı neresinden dönsen kârdır. Artık herkes her şeyin farkında olmalı ve konuşmalı. Susmamalı.
Hani her şeyi FETÖ, FETÖ, FETÖ diyerek onların üzerine atma artık moda olmuş ya, deprem olsa FETÖ yaptı diyecekler ya. Bakın bunlar da o dosyaları hazırlayanların, o, o e, cemaatin ya da camianın adamları tarafından, onların polisleri, onların hakimleri tarafından yapıldığını söylüyorlardı. Onları suçluyorlardı. Şu anda onlardan hakim mi kaldı, emniyet müdürü mü kaldı? Bakın dosya mahkumiyetle sonuçlandı. Bu, bu kararı verenler FETÖ'cü hakim savcı mı? Emniyet müdürü mü? Seni yakalayan FETÖ'cü emniyet müdürü mü? Yani bu e, kolay kurtuluş yolunu bırakmalı Müslümanlar. Gerçeği görmeli. Birinin bir yerde bir bina yapmak istiyormuş. Binasına engel olmuşlar. Diyor ki oradaki tarikatçılar diyor engelliyorlar. Neden açık konuşmuyorsunuz? Yapanın kim olduğu belli. Tarikatçı mı başbakan? Yapanın kim olduğu belli. Hükümetin kim olduğu belli. Talimatın nereden geldiği belli. Diyelim ki mesela onlar yapmış olsun. Duymadılar mı senin binanın engellendiğini? Hükümet duymadı mı? Haber edemedin mi? Hiç mi tanıdığın yok? Bir sürü adamı tanırsınız. Reis-i Cumhur'una varana kadar tanışmışlığınız var. Duyuramıyor musunuz? Neden tarikatçıları hemen suçluyorsun da hükümete bir laf söylemiyorsun? Hükümete bir şey dememek için herkese söylüyorlar. Yapanın kim olduğu belli. Diyelim ki onları yaptı. Sen de hükümete haber ver, o zaman hükümet engellesin, senin binana izin versin. Bak hiçbir gelişme olmuyor. Anlamıyor musun? Hükümetten geliyor talimat. Anlamıyor musun? Neden saklıyorsun? Aynı onun gibi şimdi birileri tarikatı suçluyor. Biri FETÖ diyor. Ya kardeşim şu anda talimatın kimden geldiği belli. Elini vicdanına koy, doğruyu konuş ya. Doğruları konuş. Kimse kimseye iftira atmasın. Bu bir tuzak. Müslüman Müslümana iftira atmayı bıraksın. Kimin yaptığı belli, talimatın nereden geldiği belli kardeşim.
Herkes açıkça konuşsun. Başka, başka kurtuluşumuz yok. Herkes yapılanları konuşsa bu kadar bu operasyon hızlı ve başarılı yürümez. Kimse konuşmadığı için, aman konuşursak karşı karşıya geliriz hükümetle diye düşündüğü için, daha da beter olur diye düşündüğü için yapanlar rahat rahat yapıyorlar. Herkesi bitirmeye kafaya koymuşlar. Tek kalacaklar. Niyetleri bu. Allah mısın ki tek olasın? Adamlara talimat geliyor el altından, yurtlarınıza talebe almayacaksınız seneye. Anladın mı diyorlar. Elinde, cebinde kimlik, belinde silah olan bazı adamlar geliyor. Anladın mı diyor Şeyh Efendi. Seneye yurtlarınıza talebe almayacaksınız. Yurtları kapatacaksınız, anladın mı? Tamam diyor. Ve kimseye de söylemiyor. Böyle dediler. Niye böyle diyorlar? Bu nasıl laf? Bu nasıl iş? Ses yok. Diyorlar ki hiçbir şey olmamış gibi. Sanki kendi kararlarıymış gibi. Seneye yurdumuza talebe almayacağız diyor. Senin kararın mı? Yalancının. Senin kararın mı bu? Yoksa talimat mı geldi? Konuş konuş. Verecek bir tane canın var. Konuş. Ecel bir tane, iki tane değil. Aynı zamanda öleceksin. Korkak olsan da aynı zamanda öleceksin. Cesur olsan da aynı zamanda öleceksin. Konuş. Belki durdurabiliriz. Herkes konuşursa yapılanlar ortaya çıkar. O zaman rahat rahat yapamazlar. Herkes susunca rahat yapıyorlar. Anlamıyor musun? Konuş. Konuş, bana talimat verdiler de. Tehdit ettiler de. Kendi kararıymış gibi. Seneye talebe almayacağız. Niye yıllardır alıyordun da şimdi almıyorsun?
Söylesene gerçekleri. Tehdit altındayım desene. Söylemeyince uzun mu yaşayacaksın? Gerçekleri konuşmak lazım. Ben bütün Müslümanları, herkese, herkesi bildiğini konuşmaya davet ediyorum. Bu kadar yıldır sustunuz, sustunuz, sustunuz. Memleket daha kötüye gidiyor. Susanların yüzünden. İdareciler hatalarını görmüyor. Onlara da kötülük yapmış oluyorlar. Dostluk böyle olmaz. Mümin mümine nasihatta bulunur. İnsan gibi söyle. Yanlış yapıyorsunuz de. Söylemiyorlar. Söylemeye söylemeye bitecekler. Bir gün bittiklerinde kimseyi suçlamasınlar. Sen bu hale getirdin. Sustun ve bittin. Susmak bitmektir. Kimseyi suçlama. Sen kendini bitirdin. Konuşursam beni bitirirler zannettin. Hayır. Sustukça biteceksin. Bir kere Allah'la dostluğun kalmayacak. Böyle devam edersen Allah seni artık korumaz. Allah korumazsa bitersin. Allah neden korumaz? Hakikatleri konuşmayanları Allah korumaz. Hakikatleri konuşanları Allah korumasına alır. Sus, susanlar bir gün bitecekler. Susmayanlar güçlenecekler.